Merhaba arkadaşlar. Şimdi az derdimiz var diye bir de başıma, <laughs> başıma kripto çıkardınız. Sağ olun, var olun. Bu kriptoyu <laughs> panel ekletmem için bana sürekli baskı yapan arkadaşlara gerçekten Allah bildiği gibi yapsın. Şimdi şöyle, tabii ben daha önce de hani söyledim, kripto da ben yatırımım yok. Ben kripto yatırımcısı değilim. Ben borsayı seviyorum, hisse senetleri seviyorum, şirketleri seviyorum, hikayeleri seviyorum. E çünkü o adamların bizim borsamızda hisse senetleri yapan adamların çapı belli, seviyesi belli, zekası belli vesaire. Onlarla başa çıkmak benim için daha kolay. Ama kripto tarafı gerçekten çok daha büyük bir piyasa. Bundan daha önemlisi aslında şu var. Ee, borsa hisse senetleri piyasası sahipli bir piyasa. Ee, bir belirli bir düşüşten sonra eğer çok aptal bir boktan bir hisse dediyseniz patron mutlaka geri alım yapıyor bir şekilde, ya işte tahtacısı varsa tahtacısı altına yatıyor, oyuncular altına yatıyor. İşte krediye konuysa hisseyi tutmaya çalışıyorlar vesaire. Bir şekilde aslında irrasyonel bir fiyatlama oluyor. Yani eğer şirket batık durumda değilse belirli bir seviyeden sonra özellikle halka çıktığı düşük şirketlerde e, patron geri alım yapıyor, şirket geri alım yapıyor. O yüzden e, paramız orada hiç olmuyor, kaybolmuyor. O yüzden ben her zaman hisse senedi piyasasında kalmayı tercih ediyorum. E, ama bu kriptoda tabii hani gençler artık günümüz dünyasında vesaire çok fazla şey yapılıyor, saygı duyuyor. Ben kripto için e, şimdi hemen paneli anlatmadan önce şöyle yapıyoruz. İdeal veri terminalinden buradan e, tabii ki ideal veri terminalinden Binance'in e, şeyini indirmeniz lazım, A P I'sini. Yani örnek veriyorum Binance ya da işte diğer kurumda çalışıyorsanız buradan hesaplardan işte Binance veya buradan görüyorsunuz Binance'in veya işte Iceberg miydi neydi öyle bir şey. Hı. Şunun giriyorsunuz. Buraya göre işte hesabınızın A P I'sini oluşturup daha sonra giriş yapıyorsunuz. Ee, ondan sonra ben bunu tabii seansta e, ne kadar kasar, ne kadar makineniz iyidir onu, onu bilemiyorum. Hani hem borsa tarafından veri gelecek hem e, şey tarafından. Burada da kripto verinin açık olması lazım. Burada kripto veriyi açıyorsunuz ve kripto verinin açık olması gerekiyor. E, grafik birimlerini de tamamlarsınız diye düşünüyorum hangi enstrümanda işlem yapacaksanız. E, şimdi burada farklı bir yapı tabii kurdum, düşündüm. E, şöyle bir yapı düşündüm burada kripto tarafında. Yani ikili bir robot, bir trend takip sistemi olacak. Siz bu trend takip sistemini kendi sisteminizde olabilir. beş dakikada altmış dakikada bunu sisteme entegre edebileceksiniz. Ee, ya da isterseniz ben size birkaç tane veririm. Hani en azından denemelik olsun diye. Ee, orada yukarı yönlü hareket geldiği zaman ve trend sistemi ala döndüğü zaman el arttırmak, Ve sistem sata döndüğü zaman da bu sefer sata sata sat al yaparak lot arttırmak. İki yönlü düşündüm bunu. Ee, yani bunu tek bir tarafında da çalıştırabilirsiniz. Yani sadece short yönlü çalıştırırsanız mesela, yani sadece sat al çalıştırırsanız ekstradan para bağlamadan malınızı kaptırma maliyetine katlanarak yine de robot çalıştırabilirsiniz. Ya da belki de malınızın yüzde otuzuyla yüzde kırkıyla trade edebilirsiniz. Bu sistemde e, bunu yaptık diyelim. Bundan sonra zaten veriler geliyor. Paneli açıyorsunuz. Panelin şu anda sürümü güncellendi. Versiyon bir nokta iki nokta beş oldu. bir nokta iki nokta beş versiyonu kripto versiyonunu da içerecek. Aynı zamanda şuraya server bağlantısını kes diye bir e, şey koyduk. Geçen gün hani bir veri sıkıntısı olmuştu. Hem onun için koyduk. Sürekli serverdan e, yanlış size push etmesin diye buradaki yanlış basılan veri. Bir de şöyle bir e, talep geldi. Şimdi burada BIST otuz listesinde ben gün içinde böyle dönüyorum. Ama bir saat sonra bu listeler değişiyor ve iki saat sonra Spacewalk modülü yeni hisselere geçiş yapıyor. Ama bazı arkadaşlardan şöyle bir şey oldu. Abi dedi, ben bütün gün bu hisselerde dönmek istiyorum. Sadece akşam on yedi ellide, on yedi otuzda, on yedi yirmide liste değiştiyse hisse değiştirmek istiyorum dedi. O yüzden o arkadaşlar da server bağlantısını keserek yeni listelerin onlara ulaşmasını engelleyerek canları ne zaman isterse tık, tıklayarak serverdan yeni listeleri ve yeni e, dataları çekmiş olurlar. Bu sayede de bu liste değişmemiş olur ve bu listede işte akşama kadar dönmüş olurlar. Bir saatte bir, iki saatte bir güncellenince işte bazen onuncu hisse gidiyor, dokuz çıkıyor vesaire. Bunun dışına çıkmış olurlar. Tabii bunun dezavantajı da var, avantajı da var. Bunun bir saatte güncelleniyor ama Spacewalk iki saat sonra bu listeye bakıp satış yapıyor vesaire. Neyse, onun için böyle bir server bağlantısı kes diye bir şey koyduk. Bir de burada Karrah diye yeni bir liste geldi. Bu şuradaki scalp'a alternatif bir liste. Bu listede işte endekste geri kalmış. Hani endeks prim yapmış ama e, endekste geri kalmış diğerlerine göre hisselerin e, bir listesini oluşturuyor. Burada da ikili momentum kullanıyoruz işte. Atıyorum üç günlük dört günlük momentum yukarıda ama işte yirmi günlük momentum aşağıda diye basit bir, aslında çok basit bir eliminasyon kullanıp burada da e, tekrardan ne yapabileceğiz? Liste atayabileceğiz ya da buradaki robotlara bakıp pozitif ayrışan olursa en aşağıdan yakalayabileceğiz. Neyse, bu tarafta şeyle değişenler. Şimdi kriptocuları anlatalım. Şimdi burada trend takip sistemi, burada iki tane şu anda e, robot aktif. Bir tanesi solo robotu. KESMAN solo yukarı doğru alım robotu. Pardi aşağı doğru satış robotu. E, iki tane farklı robot var. Parametre giriş ekranını hemencik anlatalım. Parametre giriş ekranında böyle bir e, Ekran sizi karşılıyor. Diğer bizim solo tarafından bağımsız olarak, yani hisse tarafındakinden farklı olarak burada lot baz alacak. Yani maksimum lotumuz ne olacak? E, Kesman, kripto Kesman'da e, başlangıç lotumuz ne olacak? E, burada bazı şeyler daha aktif değil. Onlara tıklamanız, tıklamamanızı şey yaparım. Hmm, rica ederim. E, bunları daha sonra bağlayacağız sisteme. Sadece şu anda aktif olan şu. İsterseniz iş emriyle bu sisteme girebiliyor. Yani işte kripto şu kadar yükselirse alım yap şu anda açık. Diğer şeylerin henüz daha bağlanmadı. Arka taraftaki şeyler. Bunlar da ileriki zamanlarda bağlanacak. Burada değişken işlem tutarı açık. Bunu değerlendirebilirsiniz. Değişken işlem tutarı. Tabii burada dikkat etmeniz gereken şey şu. İşte düştükçe daha fazla, daha büyük alımlar yapıyor. Yükseldikçe satımlar daha fazla, alımlar daha az. Ama burada daha önce de söylediğim gibi buradaki oranın mutlaka iki katı olması lazım. Yani burası altı ile burası dört olmaması lazım. Burası sekiz ile burasının beş olmaması lazım. Mutlaka yarısı veya yarısından az olmalı. Buradaki oranları da değiştirebilirsiniz isterseniz. Ee, ya da bunu kaldırıp bire iki oranını kullanabilirsiniz. Şimdi değişken işlem tutarını da geçtim. Giriş ayarlarında sadece dedim isterseniz bu ikisini tıklayarak belirli bir yüzdeyi geçince de işleme sokabiliyoruz bunu. Trend takip seçimi önemli burada. İşte burada trend takip sistemine bağla diyoruz. Örnek veriyorum. Ben de e, sistem tanımlarından trend takip kripto diye bir dosya var diyelim ki. Bunu almıyor tabii ki şifreli olduğu için. Bunu alalım. Yedek dosyamız diyelim. Ben bu yedek dosyamızı geliyorum ismini, sizin de bir trend takip varsa bunu yapıştırıyorum buraya. beş dakika diyorum. beş dakikalık grafiği zırta pırta okutmak istemiyorum. Bu saniye cinsinden okutmak istiyorum. En azından on beş dakika geçsin sinyalin üstünden istiyorsam. altmış saniye, altmış çarpı yüz seksen saniyede bir okutmuş olurum ama beş dakikalık grafik zaten, özür dilerim, üç yüz saniyede bir bar oluşuyor. Ama en azından üç yüz saniyede bir, üç yüz saniye beş dakika diyor. on beş dakikada bir oluşmasını, okumasını istiyorsam dokuz yüz saniyede bir onu okutabilirim. Trend takip sistemi bağlı diyorum. Ee, buradan sistem, buradaki açıklamaya takılmayın. Sistem, şunu tıklarsam eğer sadece sistem ala geçtiği zaman bu alım yönlü işlem yapacak. Şuraya da hisse şeyini seçelim. Bunu mesela ne? Dot, dot'ı seçelim. Dot U S D B, bunu seçtik. Ondan sonra buradaki semboller çok karışık hakikaten. Şuna dersem, şimdi buradaki asıldaki şey şu. Benim hani ikilemde kaldığım aslında çoğu şey. Şimdi trend takip sistemleri arkadaşlar biraz yalan sistemler. Yani çok iyi sonuç vermiş gibi gözüküyor ama e, uzun vadede doğranabiliyor. Çünkü marketin yapısı sürekli değiştirebiliyor vesaire. O yüzden ya çok temel bir trend takip sistemi kullanacaksınız, işte profit faktörü bir buçuk olan vesaire, ya da e, Kullanmayacaksınız ama kötü bir trend takip sistemiyle kullanabilirsiniz. En azından altmış dakikalık bir trend takip sistemi olabilir vesaire. Ee, şu sadece sistem flat geri kapan, bunun üstünde durmak istiyorum. Şimdi burada aslında benim aklımda çift robot çalıştırma mantığım şu. Şimdi ben trend takibi takip ediyorum. Burada örnekten vereyim. Şimdi burada mavide evet alıp satıyor, alıp satıyor. Robot aktif. E, alıp satmaya devam ediyor. Ama burada artık sistem sata dönüyor. Şimdi sistem sata döndüğü zaman ben eğer bunu tıkladıysam elimdeki pozisyonu kapatacak. Şuraya geldi, kırmızıyı yaktı, trend takip sata döndü, elimdeki pozisyonu kapatacak. Ama gördüğünüz gibi bakın şu aşağıdan değil mi? Biz sattıktan sonra hala bir yukarı yapıp ondan sonra tekrardan aşağı geliyor ve tekrardan yukarı gidebiliyor. Veya şurada pay biçelim isterseniz. Burada bakın sat geliyor trend takip sistemine. Bundan sonra yukarı devam etmeye devam ediyor. Ben de bunun için dedim ki asla bunu yapmasam, yani şunu tıklamasam sadece trend takip aldıyken malı alsın, robot alıma devam etsin. Ama sistem flat olunca, yani sistem sat yakınca bu robot KESMAN çalışmaya devam etsin ama alım yapmasın. Elindeki malı yukarı doğru giderken satmaya devam etsin. Yani ne oldu? Şurada mavi bitti, kırmızı devam etti ama KESMAN Solo'nun elinde hala mal var ve bu şuradan aldığı mallar onu kurtarıyor. Burada hala satarak devam ediyor KESMAN Solo. Yani sistem aldı olmasa bile satmaya devam ediyor. Anlatabilmişimdir umarım. Sonra tekrardan burada bakın alım geliyor. Alım geldiği zaman birazcık alıyor vesaire falan filan. Sen şimdi burada kapandın diyelim. Boşa gitti. Bak buradan döndü. Tekrar burada şey oldu. Ala döndü ve bundan sonra da devam etti. O yüzden hani e, burada hani kapanıp kapanmama meselesi gerçekten e, karar verilmesi gereken önemli noktalardan biri. Ama ben elimi ayarlayıp e, kapanmamayı tercih ederdim. Çünkü öbür taraftan çünkü diğer robotu da çalıştıracağım. Çünkü sat robotunu da çalıştıracağım. O da sonuçta bunun bir kısmını da satar. Burada maksimum lotu girdim. on bin lot. Başlangıç lotu başlangıçta ne kadar satsın? bin lot. İşte trade lotunu girdim yüz lot. İşte stop oranını girdim. Ondan sonra veya zarar stop şeyini buradan seçebiliyorsunuz. Ee, buradan işte ne kadarı bin dolar mı artık dolar olarak bu bin dolar ederse stop olacak vesaire. Buradan da stopunuzu ayarlayabilirsiniz. Buradan trade adımını ikiye bir yapabilirsiniz veya dörde iki trade adımını ayarlayabilirsiniz. Sanalda test edin isterseniz ilk önce. Ondan sonra daha iyi fikriniz olur. Bu şekilde e, bu diğer özellikler şu anda yoktur. Manuel lot ekleme var ama şu an kullanmayın bunu. Bu şekilde ne yapıyoruz? Doja, KESMAN, kriptoyu bu şekilde ekliyorum. Ee, ve yukarı yönlü işlem yapıyor. Ama dediğim gibi trend takip seçimi yaptığım için trend takip sistemi aldıysa bunu alacak. Aldı değilse almayacak. Şimdi Bir de öbürüne bakalım. Öbürü de satım robotu. Yani ben hani çok e, mal kaptırmayı, para kaybetmeyi tercih ederim. Tabii herkesin şeyi farklı. Bu şuradan izleme penceresinden de yine öbür taraftaki e, şey gibi izleyebiliyorsunuz. Buradan eks-, işlem ekstresine bakabiliyorsunuz. Ve buradan da getiri analizini e, görebiliyoruz. Şimdi bu tarafa kripto tarafında Pardi'de, Pardi'ye bakalım. Kripto Pardi'ye. Parametre girişte bu da tabii e, şimdi mesela atomu getireyim burada. Atomun üstünü anlatayım. İşte on bin lot atom satarak başlayacağım. E, başlangıçta bin lot satacağım. E, ben büyük ihtimalle burada kârda olduğumu düşünüyorum ve yukarı doğru giderse satsın istiyorum ve trade lotunu da giriyorum. İstersem stop girebilirim, istersem girmem. O bana kalmış. Şu stopta malını geri koy meselesini şu an aktif etmedim. Burada bir şey var. Hmm, ikilem var bende yine çözemediğim. Yani aşağı doğru sat robotunda trend yukarı döndü ya da stop oldun diyelim ki. Stop olunca bu sat robotu ya, malı yerine koysun mu yoksa sattığıyla mı kalsın? Bu da bir aslında başka bir nokta, ee, cevaplamam gereken. Yani örnek üzerinden gidersek buna, yine beyninizi yaktığımı biliyorum ama şimdi e, şöyle düşünelim. Şuradan e, sat dedik. bin lotu sattık. Burada işte dokuz yüz, sekiz yüz, yedi yüz işte atıyorum işlem yaptı. Buraya geldik. E, diyelim ki kapandık. Yani bin lotla başladık ama üç yüzünü kapanabildik. Adam yani üç yüz açık kaldı. Yani bin lot sattık. Burada yedi yüz lotu geri aldık. Eksi üç yüzdeyiz. Şurada üç yüz lotu geri alacak mı almayacak mı? Burada işte stop olduğunu varsayalım. Olmadı da burada stop. Ondan sonra stop olan bir yer açayım. Şurayı açayım. Ha. Şurada sattın. Eksi üç yüz lot, eksi üç yüz elli, eksi dört yüz, eksi beş yüz, eksi altı yüz, eksi yedi yüz, eksi sekiz yüz, eksi dokuz yüz lottasın şu anda. Yani elindeki dokuz yüz lotu vermiş oldun aslında. Sonra sistem ala döndü ya da stop oldun. Diyelim ki bu sırada stop şeyine geldi. Ne yapacaksın? dokuz yüzü alacağım mı almayacak mısın? İşte bu bir soru işareti, bir tercih. Ben eğer sıkışık bir seyir izliyorsa ben almama taraftarıyım. Yani şöyle düşünüyorum ben. Ben par diye elimdeki lotun zaten yüzde otuzunu <clears throat> yüzde otuzunu vereceğim. Yani benim örnek veriyorum portföyümde bin lot sola varsa ben üç yüz lotunu par diye vereceğim satsın diye. Diğer benim yedi yüz lotum duracak. Peki bu bana ne sağlayacak? Burada stop olmadım diyelim. Onu seçmedim. Geldi. Almadım ya malı. Bakın burası kapandı. Görüyor musunuz? Burada sat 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 gittim. Burası aşağı aktıkça ben tabii orayı trend takip sistemin De flat all'u seçmediğim için burada aslında sistem sattı olmasa bile kapandı, kapandı, kapandı. Burada tekrar satışı koydu. Geçti. Aradan iki üç gün geçti. Bakın o aralığı tekrardan ne yapmış olduk? Aslında almış olduk. Yani bu, bu ne, ne olacak? Mesela şuradan fiyat aşağı geldi diyelim ki. Ben kapanmadım. Yani mesela şuradan yapmıştım. Bunun stop olduğunu varsayalım ya da trend takip flat'ta almadım mı varsayalım. Kapanmadım. Ben eksi beş yüz lotu burada kaptırdım. Öyle farz edin. beş yüz lotu malı kaptırdım. Buraya şu anda kapanmadığım için bu robot hala çalışıyor ama işlem yapmıyor. Bekliyor. Bu aralığa girdiği zaman tekrardan beş yüz, dört yüz elli, üç yüz, üç yüz elli var. O yüzden burada gidenin peşinden koşmak ya da düşenin için ağlamak yerine ben, e, bu pardi için yüzde otuzumuzu feda edip zaten karla sattığı için burada ve lot arttıracağı için bence, e, satılan stopta yerine koymasın taraftarıyım. Dönersek buraya tekrardan. Yani bunun için gevezelik ettim. Şuradaki şeyi stopta malı yerine koymasın. Burada giriş ayarları var. Şöyle de bir şey diyebiliriz. Ee, benim elimde işte bu kadar mal vardı. Robotu kuracağım ama gece gündüz başında beklemeyeceğim. İş emri veriyorum. İş emri olarak diyorum ki eğer sen, e, günlükteki getiri atıyorum eksi iki demişim ben. Hani düşmeye başladı hemen satsın diye test için demişimdir bunu. Buraya diyelim ki yedi dedik ya da on dedik. Şu şu demek. E, yüzde günlük, bunun yazım hatası olmuş ama bunun için şimdi şey değiştirmeyelim. Günlük e, yüzde on prim yaptı diyelim ki yirmi dört saat içinde. yüzde on prim yaptığı zaman Pardi satmaya başlayacak. Bu aslında o demek. İşte atıyorum yüzde beş prim yapmaya başladığı zaman gün içinde Pardi devreye girip satmaya başlayacak. Yani bunu trend takip sistemine bağlamak zorunda değilsiniz. Pardi'yi bunu günlük getiriye de bağlayabiliriz. Haftalık getiriye de bağlayabiliriz. Ama şu anlık günlük getiri aktif herhalde kodda. Ee, şimdi günlük getirisi örnek vereyim yüzde on, yüzde on iki prim yaptı mesela, satsın. Zaten yüzde on kârdayım. Satsın abi. Aşağı geldikçe tekrardan toplayıp lot arttırabilirim. Ee, diye bir şey var burada. Bunu geçiriyorum. Şimdi kripto yapıyorsanız hisse senedi yatırımcısı gibi değilsinizdir tabii. Daha teknik, daha böyle atılgan, daha zeki, daha böyle nasıl diyeyim bilgisayar kurdu falan olmanız lazım herhalde. Değişken işlem tutarı yine burada da var. İşlem yapması için bunu kaldırabilirsiniz. Ee, ondan sonra trend takip sistemi burada da mevcut. Yine e, sistem, bunu kaldıralım. Ee, şurada atom diyorum. Mesela atomu açayım madem atom diyorsam. Buradan eğer verileri eksik olabilir, Binance grafik indir diyorum. Burada Binance grafiklerini bir indirsin ilk önce. Yani eğer trend takip sistemi çalıştıracaksanız grafiklerin tam olması lazım.
Şimdi ben otomo partiyi kurmuşum ve trend takip sistemini de bağlamışım. Demişim ki ee, işte görüyor musunuz buradaki bak burada veriyor, alıyor, veriyor. Burada tekrar açılıyor, açılıyor. Burada eksi stop oldum. Yani stop olmadım. Ee, sadece satışı kestim. Bakın burada tekrar yanlış sinyal, alım sinyalini ne yaptım bu sefer? Tekrardan alımla kapattım. Aslında iyi bir şey yaptım. Yani çok major trendler olmadıktan sonra e, bu testerelerde iki taraflı robot çalıştırmanın ben e, ütopik ama çok e, sıra dışı olduğunu düşünüyorum ama asıl başarının buradan geleceğini hayal ediyorum. Çok da bana güvenmeyin. Benim de böyle bir hayalim var. Kriptocu değilim o yüzden ama e, sadece e, işin düşünülmeyeni, yapılmayanı yapmak istiyorum. Yani trend takip sistemi kullanarak e, trenddeyken işleme devam edip trend yoksa tek taraflı işleme devam edip vesaire vesaire. Neyse şimdi burada Atom'da gördüğünüz short yaktı. Short yaktıysa işte atıyorum burada ona on bin lot satma hakkı vermişim. üç yüzünü satmış. Şimdi bu sata sata devam edecek. Çünkü yukarı gidiyor. üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, altı yüz lot satacak. Sonra aşağı gelecek. Böyle diyelim geldi, geldi, geldi ve geldi. Kapanacak. Burada sıfır olacak. Ee, tabii burada ne olur? Mesela çok büyük düşüşlerde mal bitebilir. Yani mesela şu şurada mal bitmez. Çünkü burada binle başladı, beş yüzle başladık. Yukarı çıktık. Burada ciddi satış yaptık. Sonra şuralara falan gelince mal biter. Artık buralarda da ne yapmamış oluruz? Çok fazla satış yapmamış oluruz. Yani bu trendin de hepsini değil, belki de bir kısmını almış olacağız. Ee, ya da sen orada robotu tekrardan sıfırdan başlatmış olacaksın. Yani burada mal bitecek. Sen mesela burada bin lotla başladın diyelim ki. bin lotu buraya kadar kapandın. Lotunu arttırdın ama mal bitti. Burada bir, bir, bir bin daha koyacaksın ya da bir beş yüz daha koyacaksın. bin koyarsan stop koyacaksın belki. Çünkü buradaki lotu kaptırmam, yani karını kaptırmamak için. Sonra bir tur daha aşağı geldi. Bu şekilde bir sistem tasarladım. İnşallah hani bu sistemi sadece kripto için tasarlamadım. Aynı zamanda V I O P için de tasarladım. Tabii ki hani şey olsun diye, benim için feasible olsun diye, yani mantıklı olsun diye. E, Duplex'te de buna benzer bir yapı kullanmayı düşünüyorum V I O P tarafında. Yani V I O P tarafında yine trend varsa tek yön orada işlem yapıp flat'a geçtiği zaman sistem e, ilgili çift taraflı robot çalışmaya devam edecek. Yani testerede ve e, yönün belli olmadığı ve sürekli tuzakların olduğu yerde trend takipte doğranmamak için böyle bir sistem yaptım. E, buradan tabii gelen robotlardan, buradan portföy penceresinden e, size kullan idealinizin kapalı olması lazım. Bu şeyin yüklenirken idealiniz kapalıysa buraya size robot sekmesine şey gelecek. E, kripto Kes, şey, Kripto KESMAN şu. Kripto Pardi ve Kripto KESMAN adlı iki tane robot gelecek. Bu robotları da buraya eklemeniz gerekiyor. Tabii ki hafta sonu çalışsın demeniz lazım ve saatini de sıfır sıfır bir ile yirmi dört e, arasına ya da yirmi üç elli dokuz mu diyelim, buna bir sıkıntı olmaz. Buna yirmi üç elli dokuz demeniz lazım. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bunları seçeceğim, kaydedeceğim ve burada artık bunlar gözükecek. İşte görüyorsunuz, bunu sanal olarak çalıştırıyordum ben. Şu an diğer bilgisayara aldım. Burada unutmayayım diye. Bu şekilde bir şey var. Test edin bir on beş gün. Bir para <laughs> para kaybedin. Geri dönüşler yapın bana. Bununla ilgili yapabileceğim veya geliştirebileceğimiz bir şeyler olursa geliştiririz. Şu anda sadece panel kullanıcılarına bunu açmak istiyorum ben. Yani onlara bir şey olsun diye, favor, iyilik olsun diye. Panel kullanıcıları on beş gün boyunca bunu kullansınlar. Ona göre artık ondan sonraki aylarda bakarız. E, almak isteyenler bana ideal kullanıcı adını atarlarsa ben onlara lisans tanımlayayım bununla ilgili. E, bir onar tane ya da bir beşer tane tanımlayalım. Bokunu çıkarmayalım. Beşer tane lisans tanımlayalım. Hem Pardi'de hem şeyde. Tek bir şey var burada. Burada bir, bir aptal bir fiyatlar var ya, ben onlardan nefret ettim. Ee, o fiyatlar için bu uygun değil arkadaşlar. Onu da çalıştırmayın. Yani sekiz tane de çalışıyordur da onda da çalışmasın ya. Yani şu var ya, bak şu Shibo, Shibo mudur nedir? sıfır virgül sıfır sıfır doksan dört, bir de bu hat sıfır sıfır. Bu ikisinde çalışmaz arkadaşlar. Çok fazla sıfır olduğu için burada ee, yani şey yapmak istemedim. Çok çünkü ince hesaplar gerekiyor orada. Ya ben olsam şeyin altında çalıştırmayın işte. Bu C Z'de falan da çalışır ama ee, yani çalıştırmayın <laughs> işte. Şuradan aşağıda çalıştırmayın. Yani Doge'da da çalışır diye düşünüyorum. Ondan sonra e, şu iki tanesi de kalsın yani, çok bindilik bilmem ne. Bunun için bütün e, kod yapısını değiştirmek istemiyorum. Tamam. Hayırlısı uğurlusu olsun bakalım.